Merhaba millet, ben Kipchak ve bugün Japonlara transfer atacağız. Biliyorsunuz Almanlar gelmişti. Yan hesapta Almanlara atıp Margus'u bulmuştuk. Bu sefer de Japonlara bakacağız ve Dream Championship olayları var burada. Görüyorsunuz. Doğru düzgün bir DB falan gelmeyecek. Brezilyalılar da geliyor. Japonların part 2'si de gelecek. Onlar da diğer Japonlar. Burada birinci olan Tiger olmuş. Yani birazcık 250 DB'yi boşuna atmışım gibi oldu ama en azından çıkarsa yani şey yaptığı güzel bir hidden alırsa verkacını eklerim. Bond'da 3 falan 3.5 olsa güzel olur onun. Burada istediğim iki kişi var zaten biliyorsunuz. Biri Tsubasa. Diğeri de Aoi. Bakalım şuna tipe.
俺の偽りのない全力のサ ッカー をみんなに見 せつけてやる。
Şu adam çok istiyorum. Bir Chance Maker'la oynayamadım şu aptal oyunu. Bir kere bile oynayamadım. Bir de şu. Şu ikisi lazım. Diğer geri kalan hepsi çöp benim için. Bakıyoruz. Başka bir şey yok. Genzo zaten var. Genzo direkt dupe. Diğer üçü de çöp. Yani ikisi için atıyorum 220 DB. Bakalım. En kötü şey gelsin yani. Soga gelsin. En azından belki bir yerde kullanırım gelecekte. Çok zannetmiyorum ama zaten güçlere düşmeye başladığı için gösteriyorlar. Bir Tsubasa iş yapar burada. Bir de Aoi. İkisinden birini aldığımda durabilirim ya da son step'e falan geldim anca öyle atarım, bilmiyorum. 2 3. 3 havai fişekte pek bir ümit yok ama.
行くぞ、翼くん。
Aha.
俺たちは最後の最 後まで諦めない。
Fake atıyor. Fake mi lan bu? Hadi lan. Çevirdi vallahi. O flame sesini duyamadım. Düz herhangi bir flame gelmemiş sesi çıktı. Çok garip geldi o yüzden bana bir anda. Hadi bir ikisinden biri. Ya bu adamın 5. falan verişi. Cidden bu oyun çok adi bir şey ya. Debut'tan başka bir şey vermiyor. Çok ciddiyim. Debut'tan başka bir şey vermiyor.
俺がブラジルユースのキャプテンだ。
Ben takım kaptanını bir değiştireyim ya. Üçüncü, dördüncü defa verdi. Bir kere çıkartıyorsun ya sarı. Ardından 15 kere daha falan veriyor yani. Kimi yapayım kanka kaptan? Kaldı sen ol. Vallahi çok kötü ya. Hep debut veriyor. Geçen Margus'a son step'te bulasıya kadar 3-4 tane SSA çıkardım. Hepsini debut vermişti. Bu sefer de öyle yapacak. Şunları da ayrı bir video çekerim büyük ihtimalle. Bir tanesini ilk başta atmıştım. Geriye kalan 14 tane bir videoda atarım. Hadi Tsu gel ya.
Tsu gelse Chance Maker'ım olur. Bond'umu çok arttırmaz bir şekilde ama Hyuga'yı çıkartmam gerekir. Çünkü Hyuga ile bir şekilde ikisi oynayamıyor. Ama en azından Chance Maker'ım olur. Aoi gelse 43-44 bond gibi bir şey olacağım. Hiçbir şey yok. Bunu direkt geçelim. Fake'in kralı. Gerçi fake bile değil. Havai fişek. Ne? Havai fişek yokken mi vereceğim? Üçünden biri. Havai fişek olmadığı için ben hala güvenmiyorum. Full takım çıktı ama. Bakalım. Son iki hakkımız. Sonda vurdu mu vurdu mu vurmadı. Vurdu vallahi. İşte bu ya.
友達、誰にも渡さない。
Sonunda ya. <laughs> Vallahi aldım sonunda bunu. Beyler video burada biter, kusura bakmayın. Geri kalan 220 DB ile Roberto'yu almaya çalışacağım çünkü. Kral ya. Vallahi geldi. Uf. %50'yi de atayım mı la? Ama hiçbir umurumda değil ki. Bir tek Aoi'yi istiyordum biraz. Aoi de zaten Tsubasa kadar önemli değildi. <laughs> Sonunda şu oyunda ben de Chance Maker kullanabileceğim ya. Vallahi güzel oldu. Ay ay. Bir takım kuralım ya sizle. Video çok kısa olmasın değil mi? İyi ki videoyu şey çekmemişim diyorum. Sessiz çekmemişim. Konuşmak istiyordum yani bu şeyin üzerine. Tsubasa'yı bulmam çok güzel oldu. Kanka sen kal, seni güzel kurmuştum. Şunu kapatalım. Ne kuralım? Japon ve Avrupa fizik sen uyar mısın bize? Uyarsan güzel olur çünkü. Şuraya iki forvet yapsalar muhteşem olacak ama işte. İki forvet yapmıyorlar. Sen zaten buradasın. Bir mavi non Japon büyük ihtimal kurmayacağım ama seni gene bir neredesin Casillas, şuraya alayım. Kırmızıdan kurmayı düşünüyorum. Kırmızıda da şeye gelecek. Tiger Brand gelecek. O çok güzel oldu. Tiger Brand'la birlikte artık Schneider Şut'un da vurabileceğim. Sen 4 bonduna gel buraya. Sen buraya 2. Ayrıca sen buradasın. Seni Hyuga için oynatıyordum ama bondun da güzel. Sen buraya 4. Normalde şu adamı oynatmak çok isterim ama ikinci bir mavi Japon koyarsam bondum düşer. O yüzden seni sadece takım skill'in için istiyorum. Bir de gentle olabilirsin buraya. Kırmızıları güzel dizdik. Şimdi yeşillerde. Şöyle. Önce suyu da ekleyelim bir.
Tsubasa artı son bir Chance Maker'ımız var ya. Oh be. Hem de DM de oynuyormuş. Güzel. Senin için ayrı bir takım kurmuştum ben ama. Bakalım bir. Neler olacak. Kaleye bir Genzo'yu koyalım. Daha iyi bir kalecimiz maalesef yok şu an. Sen Rodingo şuraya gel. Kalt sen buraya kaç oldu? 3 etti. Bir de dördüncü yeşil lazım. Aa, böyle olur aslında şu an. Değil mi? Bakayım. Bond'a uymayan yok herhalde. Tap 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 tap. Hepsi uyuyor. Aynen. Ay sen uyumuyorsun. Sana kulüp lazım ya. Hyuga bak buradan çok önemli. Bu 1, 2 Hyuga 3. olup kulübü oynatıyordu. Bu formasyonda da Hyuga oynamaz işte maalesef. Şu an kaç oldu? Bir 4.5 ekleyeceğiz buna. Kötü olur. 39.5 işime yaramaz. Tiger Brand yerine bir yeşil ama kulüp bulmam lazım. Çünkü bu yeşil istiyor. Kim koyabilirim ki? Bu J'ye bu da olmaz. Bak Hyuga en iyi seçenek aslında. Bak şöyle. Ama Hyuga'da şurada mavi lazım. Mavi non Japon, mavi non Japon yok. Kulüp yok ya. Yeşil kulüp lazım. South Amerika, Japon bunlar. Biri var mı herhangi bir tane oynayacak? Şu aslında hidden alabilir. Şu alabilir bak. Şöyle yaparız. Üçüncü sıradaydı çünkü bu Tiger Brand'dan sonra. Bu da hidden alırsa Bond'u falan revize gelirse güzel olur. Ha, şu haliyle bile Bond veriyor lan aslında. Şöyle oynanabilir. Dragon's Roar için Show lazım ama işte. 37 4 daha 41.5 şu şekilde 41.5 oynuyor. Fena değil aslında. Japon olduğu için bunun da şeyi var. Bir bu ikisi bir de şu almıyor pasifinden. Şu da almıyormuş gerçi. Bilmiyorum artık ben bir takım kuracağım. Çok şey yapmaya gerek yok. Tsubasa garanti oynayacak artık. Onu şey yap. Şu Chance Maker'ı ben de bir kullanmak istiyorum artık. Chance Maker benim de oldu. Neyse. Bunu da daha çok uzatmaya gerek yok zaten. Hemen bir iki saate yüklemiş olurum. Bir like atarsanız sevinirim. Sonunda bir Chance Maker Tsubasa'm oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere.